Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Işığı biraz açabilir misin? Evet, şimdi çok daha iyidir eminim. Çünkü bu ışık ayarlanmalı ışık olduğu için şu an yatak odasındayız. Merhaba Serra.
Arkada Lale görüyorsunuz.
Evet. Bugün e, yataktayız şu an görmüş olduğunuz gibi. E, ne yapacağız? Unok
Yanımızda
oyuncak yapışımız var. Bir de
yanında gerçek köpeğimiz var.
<laughs> bu da bu da oyuncak karma.
Şapkalı köpeğimiz var. Yanımızda Uno filmimiz, Uno filmimiz var.
Unox Filip arkadaşlar. Bugün asıl konumuz Unox Filip oynayacağız arkadaşlar. Kameramız.
Badem ve karamel niye getirdin?
Badem çok tatlı, yumuşacık. Karamel de çok tatlı. S S alsam mı? S S alınca olmuyor ama. Sen de tatlısın. Tamam. Hadi devam edelim şimdi biz. Bu ışığın arkasında olduğu için
Bekleyin. Ben gözüküyorum artık.
şey oluyor. Dur. O zaman.
Karamel sen bari engelle.
Kalk Serra. Şöyle yapacağız.
Ben kalkamıyorum. Üstümde bir yük var.
Evet. Evet. Aa, yastık gitti. Neyse biz de bunu kullanacağız. Yedek yastığımız var. Evet. Böyle çok daha iyi bence. Çünkü e, diğer türlü ış, ışığın arkasına geçtiğimiz için olmuyor. Şimdi ışığa bakıyoruz. Yani
Işık önümüzde.
daha iyi bu. Neyse. Badem alsaydım. Evet. Badem.
Ha boş, bütün döndürmeler üst üste gelmiş. Bak bu böyleydi.
Ben karıştırıp geleyim.
Karamel size havlıyor. Kuyruğundan çekiyorum hayvanı. Kuyruğunu uzattım.
Tamam Serra ama yeter lütfen. Canım kardeşim lütfen yeter. Herhalde bu sahneleri ilerletirsiniz. Yani böyle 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 var ya YouTube'da on saniye ilerletme. Neyse gel. Serra. Ben dağıtıyorum.
Evet. İlk kime dağıtacağım?
Kaç kart?
On.
iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Uno Filip çok tehlikeli bir oyun çünkü iki yüz olduğu için bir, iki, üç, dört, Uno beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Uno mu Filip mi? Benim ejder özelliğim.
Ortadaki kartımız. Açtım.
Ben hemen özelleri alayım. Şu özel mi?
Bu ne? Yani böyle de tutmamalısınız. Çünkü böyle tutunca böyle çevirdiğinizde buradaki kartlarınız gelecek. O yüzden ben aşağıda tutacağım.
Başlıyorum.
Başla.
Sana bir soru. Yeşil mi olsun, sarı mı?
Kafana göre takıl.
Tamam.
Peki. Dağıtacağım mı?
Bakayım daha sonra.
Dur, nasıl gösterebiliriz şu an oynadığımız oyunu? Nerede ki zaten, bir dakika. Evet. Şöyle.
Kartlarımı şu an göstermemeye çalışıyorum. <coughs> Arkadaşlar altta kırmızı altı vardı.
Tamam bırak. Tamam.
Ben iki, kırmızı iki, yeşil iki ve sarı iki diye bir combo yaptım. <clears throat> Devam.
Tamam böyle yapalım. Heh.
Sarı iki. Ya da başka bir başka bir iki. Ama sarı.
Evet, sana bir sorum olacak.
Evet.
Olmayacakmış. Üç.
Üç, üçlü combo geliyor.
Evet.
Ya neden kırmızı?
Kombomuzu fırlatıyoruz. Ve renk kırmızı dört.
Al. Üzerine atmadım.
Bu arada arkalarına da bakmamız gerekiyor. Üzerimize attık mı atmadık mı?
Aa, şansa bak.
Aa, çok şansmış gerçekten. Neyse, sıra bende miydi o şu an?
Evet, şansa sen de.
İyi, tekrar bende o zaman. Ne? Renk kırmızı, benim bu kırmızı ve arkası artı beş. Yani inanabiliyor musunuz yani? Ben kart çekmek istiyorum. Kart çektim ve bu çıktı ve oyna. Evet, Serra'da sıra.
Kaç çekmen gerekiyor?
Artı bir kart. Bakalım artı bir.
Tekrar oynuyorum. Maalesef gelemiyor.
Eğer önce ben çekseydim Serra'ya bu kart gelecekti. Evet. Hadi
Yokmuş ya.
Şu an çok güzel bir kombom var, onu yapacağım. Kombom elimde. Atıyor musun? Hazır mısın? Yeşil engelle. Mavi engelle.
Ben kart çekeyim.
Dur. Mavi bir, sarı bir.
Oyna. Abuş tekrar oyna.
Ha, yok mu? Maalesef bende de yok.
Çek.
Çekiyorum ve kırmızı sekiz çıkıyor. Kombom sekiz. Atsana. Başka türlü şey gözükmüyordu. Atıyor, oynuyorum.
Aa, abuş.
Evet. Bakın arkadaşlar benim şöyle kartlarım ama zaten Serra görüyor yani, hiç önemli değil.
Benim şu an kartlarım çok güzel.
Şunları atacağım.
Arkasına bak.
Tamam, hadi. Hadi.
Şu an bana çok güzel kartlar kaldı. Öyle böyle güzel. Bunları zaten göstersem ne olacak ki?
Aha, yeşil atsan aslında var ya. At ya.
Sıra bende mi?
Dın dın dın. Kartları.
İnşallah güzel gelir ya.
At hadi hadi.
<gasps> Ben kazandım. Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Arkadaşım o kadar heveslenme bence boşu boşuna. Çek şu bacağını. Daha demin nasıl ayarlamıştık? Çok güzel ayarlamıştık. Şimdi neden bu kadar güzel ayarlayamıyoruz? Sıra bende değil mi?
Hı hı.
Pişt. Başka kartım bir de bu var. Bir de bu var. Gel şunu da çevirelim bu arada. Bunu da çevirmeyi unutmuyoruz. Yani bilmiyorum.
Bunu niye çevirmedin?
Şöyle. Bilmiyorum kimin kazanıp kazanmayacağını açıkçası.
<laughs> Kartlarını görüyor.
Biliyorum. Sıra bende miydi?
Hı hı.
Bunu. Yeah.
Kim bilir ne gelecek.
Biraz da riskli açıkçası on kart çekmek.
Üç.
Evet bakın ben göstereyim.
Dört.
Serra.
Bir dakika. Benim şu iki kartım var. Bir, iki, üç, dört.
Ama Filipler gözükmemekte ısrar ediyorlar.
Oh, artı beşlerim de geldi.
Şimdi bir saniye. Ben sana çıkan oteli göstereyim. Çabuk ver.
Al.
Dünyanın en şanslı çocuğu. Yani Uno Filip oynar.
Ben şimdi
Evet. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
ortadaki kart, ortadaki kart.
Ortadaki kartın rengi bu. Evet. Ee, bir saniye. Ne oluyor ya?
Bizim oynadığımız kartlar onlar.
Aa, iyi de. Hani benim o iki tane artı beşim?
Senin iki tane artı beşin.
Bir saniye. Ortalık şu an iyice karıştı.
İki tane sarı artı beş atmadın mı sen?
Evet.
Onlar bende.
Neyse renk sarıydı zaten. Devam edelim sarıdan.
İki sarı artı beş atıyorum.
Allah'ım sabır ver yarabbim. Sarı artı beş attı bana. Bir, iki. Ay gözükse bir de daha güzel olacak.
İki, hadi iki.
Dur bir Serra.
Oraya karamel, karamel nerede? Karamel kızım.
Tamam oldu. İki, üç, dört. Bir dakika ya. Yanlış oldu. Biz resmen göre göre çekiyormuşuz. Sen söyleyeyim.
Hı?
Heh. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Umarım bu oyun bir yerde biter yani. Evet, şu kartlara geçelim buraya şimdi.
Bakayım. Turuncu. Döndürsene.
Artı beş turuncu.
Ben şöyle bakayım.
Hadi Serra.
Var mı sende?
Var.
At.
Olmaz. Kaç çektim?
Bir dakika bende var mı diye bakayım.
Yoksa hazırdan buradan vereceğim. Al. Çıkmadı. Bende vardı. Niye bakıyorsun Çakal Carlos? Ee, renk turuncuydu. Daha yılmı. Combo mombo bekleyeyim ben vallahi ben kardeşim. Hadi attım oyna.
Bir dakika ben şöyle
Renk pink oldu, pink.
ben şöyle yapayım da sadece
Ama Serra.
tamam.
Yalnız bak arkadaşlar ilerletmek zorunda kalacaklar videoyu. Lütfen hızlı oynar mısın?
Pink rengine tekrar pink rengi.
Hadi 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 hadi. Hadi bakalım dört. Aa, değiştirme hakkım var mı? Altı bir şey koyacaktım.
Hayır.
Lütfen.
Tamam bir kere, benim de bir kere oldu.
Tamam. Biz böyle
Aa, bunu da koyabiliyorsun.
koyacağım zaten. Şimdi bir dakika baştan düzenliyoruz. Alttaki renk pembe. Pembe üç.
Mor üç. Mor dört. Pembe dört. Mavi dört. Benim dört kartım kaldı. Hadi lütfen hızlı.
Demek hızlı. Atarım görürsün.
At.
Attım.
Evet, ne ne kadar çekmemi istiyorsun?
Mavi. Oh gelmedi ilk kartta. Oh yine
İlk kartta gelmesi çok sıkıntı. Ben eskiden bakıp yapıyordum biliyor musun? Gelmiyor ya.
<laughs> Bayağı kaçtım. Oo, morlara bolluyorum.
Bayağı bayağı kartım oldu yani. Renk ne?
Tabii ki mor.
Hadi.
<laughs> Şu an renklere boğulduğum, boğulduğum için hiçbir renk bulamadım. Daha da
Tekrar bende sıra. Tekrar bende sıra. Ee, bunu atamam. Çünkü onu atarsam planladığım şeyleri atamam. O yüzden atmıyorum. Hop. Hop.
bitti.
Bitti.
Peki niye böyle bitti?
Kendimizi gösterelim. Evet, gösteriyoruz, tamam.
Renk göster.
Tamam, şimdi de kartlarda sıra. Tam bıraksana buraya Serra. Hı, tamam. Hadi. Şimdi ne yapıyoruz? Sıra kimde?
Ben kart çektim.
O zaman sıra bende demektir. Oynadım bile.
Kart o renk. Oh be! Sonunda şu sek rengi sekizden kurtuldum.
Sen kazanmayı planlıyordun ama maalesef işler düşünüldüğü gibi gitmiyor.
Up boş.
Ya. <laughs>
<laughs> Maalesef işler öyle gitti. Şimdi bunu atıyorum. <laughs> Atacağım. Mecbur atmakta. Ay! Ay döndü. Aa, şansına girdi.
Tekrar döndürüyoruz arkadaşlar.
Aa, bir dakika. Bunu benim atmaya hakkım yok.
Niye?
Sıra sendeydi.
Ha, okey.
Ay.
Kartım yok.
<laughs> Çek çek ben.
Ya yeter lütfen, yeter ne olur.
Bunu atıyorum <laughs> canım.
Tamam, devam edelim. Diğer kartları değiştiriyorum ben.
Sıra sende.
İyiymiş. Oyna.
Uno Filip.
Uno Filip değil, Uno demen gerekiyordu. Uno.
Aha.
Merak etme, şurada bir kartım daha var.
Yemin et. Evet, oyunumuzun kazananı Serra alıyor. Tebrik ederim.
Başarılarımın devamı gelsin inşallah.
<laughs> Kendi başarılarının devamını diliyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz.
Başarılarının, başarılarının devamı gelsin inşallah.
Bay bay.